Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Play Store'da bir oyun buldum ve ilk defa sizinle birlikte oynayacağız. Play Store'da girsin. Şimdi bunları bir alalım arkadaşlar. Evet. altı, on, on bir. Bu saniyeler düşmüyor değil mi? Tamam. Saniyeler düşmüyor. Ha tamam. Hızlanınca düşüyor. Aynen. Güzel taklit ve biz bu gökkuşağını alabilir miyiz arkadaşlar? Bence alırız. Bak gökkuşağı bizden sonra olur. Gökkuşağı rengini vermiş. Alacağım seni. Bekle seni alacağım. Bekle lan. Alacağım lan seni. Bekle. Kim? Kafamı tutuyorsun bana. Arkadaşlar alamadım. Reklam verdi. Bu ne biçim reklam? Arkadaşlar reklamda reklam bitince geri döneceğim. Reklam bitti arkadaşlar ve tekrar başlayalım. Şimdi gidiyoruz. Şu eşler mi arkadaşlar? Fırtına. Yok, öyle düşündük. Alırız. Bence bunu da alırız ama bir güçlenmemiz lazım. Bekle. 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 Ah be. Nasıl kazandın sen? Tekrar oynuyoruz. Ve şunları falan alalım ki sorun yaşamayalım. Kardeşim, kardeşim. Ya ben alamıyorum. Bekle lan. Hepiniz bekleyin. Hepiniz alacağım. Ama almadan önce bir kendimi şey yapayım. Şu nasıl bir karakter? Alırmışım lan istesem. Neyse. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gel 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 gel. Lan sen benim mi şeyimi alacaksın? Şu pembeliği alırız bence. Baksana pembeler. Al al al. Gel dostum gel gel. Korkma. Lan alacağım zaten. İlla ki alacağım. Ah be. Şimdi çarpıya basalım. Ve yine bir reklam verdi. Bu ne işe yarayacak? Nasıl bir reklam bu anlamadım ama reklamı geçmemiz lazım. Evet. Reklamı geçtik. Tekrar oyna diyorum ve bu sefer yapacağız bence. Vay kara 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 bilmem bir şeyler yazıyor. üç. Yeter bence. Yetmedi. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.